Merhabalar, Zazaca dil derslerine hoş geldiniz. Bu dersin konusu fiil çekimlerine genel bakış. Tam olarak bu derste ne öğreneceksiniz? Bir kısaca ona göz atalım. Fiil çekim kategorilerini göreceğiz en başta. Fiil çekimlerini yaparken hangi parçaları bilmek gerekiyor, hangi parçaları göz önüne almak gerekiyor, onu gözden geçireceğiz. Bu kategorilerin ilk iki parçası şahıs, şahıs zamiri ve sayı, tekil ve çoğul. Şahıs zamirlerini ve tekil çoğul farkını bilmeden fiil çekimleri mümkün değil. Daha sonra sunumun asıl ağırlıklı bölümüne geçeceğiz. Fiil kipleri, Zazaca'da fiil kipleri. En başta haber kiplerini göreceğiz ve daha sonra dilek kiplerini. Sunumun son kısmında fiil çatılarına göz atacağız. Fiil çatılarına değinirken etken fiiller nasıl olur Zazaca'da, edilgen fiiller nasıl olur, ettirgen fiiller nasıl olur, hangi eklerle olur bu fiil çatıları ve bu bağlamda geçişli fiiller ve geçişsiz fiiller nasıl olur Zazaca'da ve etken, edilgen, ettirgen fiillerle ne bağları var, onu göreceğiz. Gelelim ilk konumuza, fiil çekim kategorileri. Fiil çekiminde kategoriler bunlar: şahıs veya şahıs zamiri, sayı, kipler ve çatı veya fiil çatısı. Konuyla ilgili yararlandığım kaynaklar burada. Bu numaralar hangi kaynaklarla ilgili en son sayfada bunu görebilirsiniz. Soldan sağa bir ayrıntılarına bakalım bu kategorilerin. Şahıs, birinci, ikinci, üçüncü şahıs, örneğin ez, ben, t, sen, o veya a, o, Türkçedeki o ve sayı tekil ya da çoğul. Çoğul şöyle olur: ma, sma veya şma veya e. Üçüncü kategori kipler. Kipleri şu alt başlıklara ayırabiliriz. Haber kipleri, dilek kipleri ve emir kipi. Son kategorimiz, pardon, son kategoriden önce Evet, bu haber kiplerinin ayrıntılarına bakalım. Haber kiplerini bu iki zaman türüne ayırabiliriz. Basit zamanlar ve birleşik zamanlar. Basit zamanlarda şimdiki zaman, gelecek zaman, görülen geçmiş zaman ve duyulan geçmiş zaman. Birleşik zamanlarda şimdiki zaman hikayesi, duyulan geçmiş zaman hikayesi. Bu zamanların hepsi Zazaca'da da mevcut. Bunları ayrıntılarıyla, örnekleriyle göreceğiz daha sonra. Dilek kiplerine bakalım. Dilek kiplerinde istek kipi, dilek istek kipi ve bunun hikayesi. İstek kipi hikayesi. Şart veya koşul kipi ve bunun şart, koşul kipi hikayesi var Zazaca'da ve gerekli kipi, gerekli kipi hikayesi. Emir kipinden bahsettim. Onu göreceğiz. Ve son olarak çatı. Son kategorimiz çatı. Fiiller çatılara ayrılır. Her dilde olduğu gibi etken fiil, edilgen fiil, ettirgen fiil. Başka dillerde aktif, pasif, kauzatif diye geçer örneğin Almanca'da. Evet, yani etken fiilde eyleme öznenin gözüyle bakılır. Edilgen fiilde öznenin yerine nesnenin gözüyle eyleme bakılır ve ettirgen özne değil, nesne değil, daha başka bir şahsın gözüyle eyleme bakılır. Ve bunların altında geçişli veya geçişsiz fiil var. Geçişli fiiller kısaca nesne alan fiiller, geçişsiz fiiller nesne almayan fiiller. Bu fiil çekim kategorilerini anlaşılır kılmak için bir sonraki slaytta örnekler hazırladım. Bu örnekler vasıtasıyla kategoriler arasındaki bağı da anlamış olacağız. İlk örneğimiz şöyle. Ez waneno. Türkçesi ben okuyorum. Bu fiilin mastar hali wendene, okumak. Şimdi ilgili kategorileri bir gözden geçirelim. Birinci şahıs tekil çünkü ez waneno, okuyorum şimdiki zaman ve dördüncü kategori etken. Çünkü wendene etken bir fiil. Edilgen değil, ettirgen değil, etken. Ve aynı zamanda geçişli. Çünkü obje veya nesne alıyor. Ez kitab wanena denilebilir. İkinci örneğimiz ma wend. Biz okuduk.
Fiilin mastar hali yine wendene, okumak. Peki kategorilere bakalım hangileridir? Ma birinci şahıs ama bu defa çoğul. Ma çoğul. Üçüncü kategori görülen geçmiş zaman. Görülen geçmiş zaman biz okuduk. Evet ve çatı yine etken. Çünkü wendene etken bir fiil. Waniyayene olsaydı örneğin edilgen olurdu. Ama bu durumda etken ve yine geçişli. Üçüncü örneğimiz o waniyaybi. O okunmuştu. Fiilin mastar hali waniyayene, bu defa okunmak. Okumak değil, okunmak. Şimdi kategorilere bakalım. Hangileridir? Üçüncü şahıs tekil, çünkü o ve zamanlardan duyulan geçmiş zaman hikayesi. Çünkü okunmuştu. Burada Türkçe'de iki tane kip peş peşe geliyor. Bir muş, bir tu. Dolayısıyla geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman hikayesi. Ve çatı olarak da edilgen çatı. Waniyayene edilgen bir fiil. Dolayısıyla geçişsiz bir edilgen fiil. Waniyayene. Bu slayttaki son örneğimiz sma veya şma do wendene. Siz okutmuşsunuz. Örneğin sma, şma, lacek do wendene. Siz çocuğu okutmuşsunuz. Buradaki mastar fiil wendene dayene, okutmak. Okutmak. Şimdi kategorilere bakalım. Burada sma, şma ikinci şahıs ama tekil değil çoğul. Tekil olmuş olsaydı t ya da to olurdu. Ve zamanlardan duyulan geçmiş zaman, çünkü burada Türkçedeki muş var. Yani kendisi görmemiş, duymuş olabilir. Siz okutmuşsunuz. Ve çatı olarak ettirgen. Çünkü çocuk kendisi okumuyor, anne baba okutuyor. Yani özne dışında, okuyan dışında başka bir kişi veya kişiler burada öznenin yerini alıyorlar. Dolayısıyla ettirgen çatı. Edilgen değil, etken değil, edilgen çatı. Ve wendene dayene bir geçişli fiil. Şu ana kadar üçüncü kategori olarak sadece haber kiplerini seçtim. Şimdi bir sonraki sayfada dilek kiplerine yer verdim. Onlarla birkaç örneği görelim.
Beşinci örneğimiz wa ti biwanê. Wa ti biwanê. Sen okuyasın. Buradaki mastar fiil yine wendene. Kategoriler bunlar. Ti, ti ikinci şahıs ve tekil. Ti ikinci şahıs tekil. Burada kiplerden dilek kipi, dilek istek kipi. Çünkü burada bir wa var. Wa ti biwanê, sen okuyasın. Ve wendene bildiğimiz gibi etken bir fiil. İkinci, pardon, altıncı örneğimiz o ke biwanîyêne. O ke biwanîyêne. O okunsaydı. O okunsaydı. Mastar hali fiilin wanîyayene, yani okunmak. Okunmak. Kategoriler bunlar. O olduğu için üçüncü şahıs tekil ve kiplerden dilek kipi, dilek şart kipi veya koşul kipi. Neden? Çünkü burada bir ke var. O ke biwanîyêne. O okunsaydı. Wanîyayene edilgen bir fiil. Dolayısıyla wendene etken iken wanîyayene edilgen bir fiil. Edilgen bir fiil çünkü burada okuyanın gözüyle değil, okunan şeyin gözüyle, yani nesnenin gözüyle meseleye bakılıyor. Mesela kitab ke biwanîyêne. Kitap okunsaydı. Ve wanîyayene aynı zamanda geçişsiz bir fiil. Yani obje almayan, nesne almayan bir fiil. Yedinci örneğimiz biwanê, oku. Biwanê, oku. Fiil mastar hali wendene, yani okumak. Şimdi kategorilere bakalım. İkinci şahıs tekil. Çünkü burada sen oku anlamına geliyor. Sen oku, yani ikinci şahıs tekil. Emir kipi. Burada emir söz konusu. Ve fiil etken. Wendene bildiğimiz gibi etken bir fiil. Son örneğe bakalım. Biwanîyê. Biwanîyê. Okunun. Burada sanki kitaplara emir veriliyor gibi okunun. Wanîyayene fiilin mastar hali, kategoriler şunlar. İkinci şahıs çoğul. İkinci şahıs çoğul. Çünkü burada en az iki kişi söz konusu. Biwanîyê, okunun emir kipi ve bu defa edilgen. Çünkü wanîyayene edilgen bir fiil. Ve de geçişsiz.
Kiplerin detay analizine girmeden önce şunu belirteyim. Bu orta kısım için, yani kip kısmı için zamanla ayrıntılı videolar, ders videoları hazırlanacak. Yani tüm haber kipleri ve tüm dilek kipleri için halihazırda şimdiki zaman ve dilek kipleri için videolar mevcut. Öbür dersler için zamanla hazırlanacak. Eğer sağ üst köşedeki i'ye tıklarsanız bu videolara ulaşabilirsiniz. Bu fiil kategorileriyle ilgili örneklerden sonra şimdi gelelim ilk iki kategorinin detay analizine. Bu büyük resimde gösterelim. Neredeyiz? Şu an 4 tane kategori var demiştik ve ilk ikisi bunlar: şahıs veya şahıs zamiri ve sayı. Şahıs zamirleriyle ilgili daha önceleri bir video hazırlamıştık. İsim halleriyle ilgili. Bu videoyu sağ üst köşedeki i'ye tıklarsanız oradan ulaşabilirsiniz. Fazla detaya girmeyeceğim. Sadece kısaca geçmek istiyorum. Zazaca'da şahıs zamirlerinin ve genelde isimlerin iki hali mevcut. Bir yalın hal ve bir bükümlü hal. Yalın hal Türkçedeki yalın hale denk düşerken bükümlü hal Türkçedeki i haline ve tüm diğer hallerini ifade etmek için gerek duyulur. Şimdi teker teker bakalım. Ez, ben, t, tu, sen, o ve a. Türkçedeki o, burada görüldüğü gibi Zazaca'da eril ve dişil farkı var. Bu üç şahıs zamiri tekil idi. Şimdi çoğullara bakalım. Ma, biz, sma veya şma, siz, e, i, y, onlar. Bunlar da çoğul şahıs zamirleriydi. Şimdi bükümlü hale bakalım. Bükümlü halde m birebir tercüme beni, to seni, e onu, ay onu, ma bizi, şma sma sizi ve burada birkaç varyant var. İna, inu, inun, inan, ine, onları anlamına geliyor. Dediğim gibi yalın hal dışındaki tüm halleri ifade etmek için bu bükümlü hale ihtiyaç var. Peki fiil çekimlerinin bu şahıs zamirleri halleriyle, yani yalın ve bükümlü halle herhangi bir bağ var mı? Evet, var. Türkçe, Almanca ve İngilizce gibi dillerde fiil çekimlerinde yalın hal, şahıs zamirinin yalın haline ihtiyaç duyulurken Zazaca'da bu durum ergatiflik denilen fenomenden dolayı biraz farklı. Başka bir derste ele alacağımız bu ergatiflikten dolayı fiil çekimlerinde Zazaca'da geçişli fiillerde geçmiş zamanı ifade etmek için bu bükümlü hale ihtiyaç duyuyoruz. Yani ez yerine m, t, tu yerine to'ya ihtiyaç duyuyoruz.